Zaten son maçlarda biraz daha geriye düştü Fenerbahçe. Normalde öndeydi. Şimdi ben şu mantığı anlayamıyorum. Evet, Ali Koç'un mutlaka kendince doneleri vardır ama Galatasaray kimi sezon geliyor 13. olabiliyor ya da 8. olabiliyor ama o yüzden puan farkından bahsedeceğim. Fenerbahçe sürekli ikinci oluyor. Tabii ki o puan farkı birbirine yakın olacak. Yani sen sonunu getiremiyorsun. İşte bundan birkaç sene öncesinde her şey senin elinde değil miydi? Sivasspor'u kazansan Emre Belözoğlu yönetiminde zaten şampiyondun.
Peki Mustafa, birisi Ali Bey'e şunu dese, şampiyon takımlar ihtiyacı olduğu kadar puan almış dese ne cevap verecek?
Her şey senin elindeydi bir tarafta. Birkaç defa. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki bu veri mutlaka Ali Koç'un göz önünde bulundurduğu bir veri. Haklı da olabilir ama sürekli ikinci olmaktansa bir sezon 5. ol, bir sezon gerekirse 8. ol, bir sezonda şampiyon ol. Bunu yapamadığın zaman bu veriyi yani taraftara sunmak bana açıkçası çok mantıklı gelmiyor.
Yine uygun bir açıklama olmamış.
Bahsettiği zaten kendince tırnak içinde, ben çok girmek istemiyorum oraya ama yapı durumuna aslında işaret ediyor Ali Koç.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sen yapı kim? Ben hala anlamadım bu arada.
Kat karşılığı inşaat
Çözemedim.
Ben de onu söyleyeceğim.
yapıdan bahsediyor herhalde.
Yani bilmiyorum ama işte Galatasaray'ın verdiği bir şey vardı, örnek vardı.
Yani
Yapı değil altyapı diye işte kazanılan maç vardı.
açıklamaların
O da bana göre çok manasız ama.
açıklamaların.